Galatasaray'ın isabetli şutu yok. Dedim ya, sezonun en tutuk, en e, sıkıntılı oyunlarından birini sergiledi Galatasaray diye. İsabetli şut atamadan kendi evinde derbi bitiriyor Galatasaray. Bir kişi eksik rakibi karşısında. Hocam ben bunu derken sen geldin. Yani böyle bir maçta beklenmedik e, bir durum sarı kırmızılı takım için. Belki de sezonun en kötü futbolunu oynadı. Katılır mısın?
Hocam, şimdi kötü futbolda o zaman en baştan söyleyeyim.
Söyle hocam.
İsmail Kartal bugüne kadar çıkarttığı takımlar yaptığı onlar bunlar şunlarla ve bugün çıkarttığı kadro verdiği taktikle bu maçta İsmail Kartal sınıfı geçti. Okan sınıfta kaldı, Okan Buruk. Çok net. on kişiyle, on bir kişiyle, on kişiyle Fenerbahçe istediği gibi oynadı.
seksen dakika.
Bak istediği gibi oynadı. Galatasaray'ı da istediği gibi oynatmaya zorladı. Kendi isteği gibi oynattı Galatasaray'ı ve Okan buna bir çare bulamadı kenarda.
Hakikaten ya. Çok enteresan.
Ama hiç Batshuayi'yle başlamıyordu.
Değil mi?
He? Hiç Batshuayi'yle başlamıyordun. Hiç onu yapmıyordun. Abicim ne yaptın? Şeyi e, söyle, iki kişiyle önünü kestin. Şeyin, Icardi'nin değil şeyin, e, söyle, Barış Alper'in önünü iki kişiyle kestin.
Icardi'nin. Kimin hocam? Ha, kanadı kapattı.
Şimdi Galatasaray'ın en tehlikeli adamı o.
Tabii. Kanadı kapattı.
Ki kenarda.
Doğru.
Onu iki kişiyle kesti hep. Yani birini geçti, birini geçemedi. Kapattı. Onu kapatınca Galatasaray'ın diğer tarafları da çalışmadı. Mertens bir yere kadar, e, o da yok sahada.
Hocam bugün Fred inanılmaz oynadı ya. İnanılmaz oynadı. İki kişilik oynadı.
Evet, yani
Yani Djiku atıldıktan sonra biraz daha altı gibi oynadı sekiz oynarken. altı, sekiz, on her şeyi oynadı hocam.
şu var hocam, şu var. Şimdi e, Fener Galatasaray'ı yenebilirdi. Yenebilir, büyük takım. Ama on kişi kalarak Galatasaray'ı kendi sahasında yeniyorsan karizmayı kötü çizdirdi.
Şampiyonluk maçında, şampiyonluk maçında elli bin kişi gelmiş.
Şampiyonluk maçı. Yine şampiyon olur Galatasaray ama karizma gitti.
O ayrı.
O biz şampiyon oluruz. Hocam o kadar çok beyanatlar verdiler ki içeride tamam Fener'de bir şey var, liderlik. Galatasaray'da neyi, neyi paylaşamıyorsunuz Galatasaray'da? Neyi paylaşamıyorsunuz? Daha sezon bitmeden her şeyi paylaşmaya kalktılar. Alın size sezon. Ha olur musunuz? Olacaksınız gene sonunda. Öyle gözüküyor. Yani gözüken o. Ha futbolda her şey olur futbolda.
Bir puan yetecek. Ha belli de olmaz, o ayrı.
Bugün olduğu gibi ama bugünkü maç büyük takım maçı. Yani derbi farklı bir olay ve gerekli dersi verdi Galatasaray.
Derbi başka, her şey olur hocam derbide. Ama derbi tarihine geçecek bir maç oldu hocam.
Evet.
Yani beş dakika ilk yarıdan uzadı, yedi dakika ikinci yarıdan uzadı.
Hocam işin enteresan ne biliyor musun?
Fenerbahçe hiç zorlanmadı ya.
Evet, o da garip.
Yani baksan maça dışarıdan bir adam olsan, kırmızı kartı görmesen, maça baksan ancak sayarsan, saydığın zaman ana bu şey sarı lacivertler bir kişi eksikmiş dersin.
Gel. Sarı lacivertli takım on kişi ya dersin.
Ancak sayarsan. Yoksa hiç on kişiyle on bir kişi mücadele ediyor hissini hissini Galatasaray verdiremedi taraftarına kendi sahasında bak.
Hocam evet ya. O yüzden diyorum sezonun en kötü futbolunu oynadılar.
Evet.
O, oynatmayanın da hakkını teslim ediyorum tabii Fenerbahçe'nin.
Oynatmadı. Oynatmadı ve iyi oynadı, iyi mücadele ettiler. Bak iyi mücadele. Hocam teknik adam olarak formayı adaletli verirsen topçu oynar. Adaletli vermezsen olmaz.
Hocam Livakovic pozisyon kurtardı mı ya?
Yok.
Ben hatırlamıyorum.
Pozisyon yok. Ki Muslera bayağı sakat pozisyonlara girdi yanlar ortalarda filan.
Tabii tabii. Birebir karşı karşıya falan çıkardı.
Hocam adaleti her şeyde olduğu gibi, adaleti iyi dağıtırsan başarılı olma şansı var her şeyde olduğu gibi.
Bazı kararlarında kendini tekzip etti İsmail Hoca.
Evet.
Sezon içinde bunları yapmış olsa belki de şimdi şu görüntü çok farklı olabilirdi.
Tes- teslim olmuştu. Teslim olmuştu. Ha ulan dedi öyle de öleceğime böyle de öleyim dedi.
Korkunun ecele faydası yok dedi.
Teslimiyeti kaldırdı ki ki çok enteresan beyanat verdi bu maç için. Kim? Kim?
Kim verdi hocam?
Kimin rakibi verdi? Fener'in santraforunun rakibi verdi. Haftaya Galatasaray maçında hocam bana şans verir mi bilmiyorum ama ben mücadele edeceğim falan diye.
He, Batshuayi geçen hafta söyledi onu diyorsun.
Batshuayi, Batshuayi bombayı eline koydu İsmail Kartal'ın. İsmail Kartal da o bombayı aldı.
İyi mücadele etti bugün.
Evet.
İyi mücadele etti.
Evet.
Ama
Defansı oyundan çıkartmadı Galatasaray'ın.
oraya bastı yaptı, buraya topu sakladı.
Evet.
Ama Fred inanılmaz oynadı ya bence. Muazzam oynadı Fred.
Hocam bugün Mert Hakan hariç. Mert Hakan oyunu sinirlendirmek istedi.
Hocam yani
Rakibini sinirlen... Ben sana söyleyeyim mi? Kendi takımını da bozdu.
zaten zaten Mert Hakan çıktıktan sonra daha ofansif oynamaya başladı Fenerbahçe.
Zaman zaman Fener daha akıllı oynadı.
Evet.
Topları yaptı. Ya o Mert Hakan'ın yaptığı iş çok eski iş ya. Yapma. Kendi takımını da çomakladı zaman zaman.
Evet.
O çıktıktan sonra bak Fener nasıl...
Keskin sirke küpüne zarar.
Ay. Yok abi eski maç. Eski sistem.
<clears throat> Bir yandan da Fenerbahçe'de İrfan Can gibi, İsmail Yüksek gibi çok önemli kritik eksikler olduğunu da vurgulayalım.
Şimdi Galatasaray düşünecek biraz.
Biz nerede hata yaptık diye düşünmesi lazım.
İktidar, iktidar kavgaları, maddi bilmem ne kavgaları filan bakacaklar.
Hocam şöyle olabilir mi? Biz ya nasıl olsa şampiyon olduk duygusuyla çıkmış olabilir mi? Gerçi derbiye de öyle çıkılmaz ama
Hocam senin rakibin ya. Fener, Fener, Fener'i yeneceksin abi. Fener'i yenemezsen böyle olursun. Fener'i yeneceksin abi. Fener'i yenemezsen alacağın şampiyonluk. Aa diyeceksin ki ya kardeşim ben şampiyonluğa bakarım. Tamam ama öyle değil işte.
O şeyi versene bana. Fenerbahçe bir paylaşım yapmış Özgür.
Yalnız burayı biraz soğutsak ya.
Şimdi yeni başladı hocam.
Yani benim sırılsıklam oldum ya.
Ee, ben zaten olmuştum. Evet, oynatalım. Video mu bu? Tamam.
Sesini açsanıza.
Ha, bu hocam başlangıçta bir Hababam sınıfı koreografisi vardı ya Galatasaray tribünlerinde.
Değil mi?
Şimdi de o Hababam sınıfından bir bölümü, oradaki e, bir bölümüyle cevap vermiş Fenerbahçe'nin resmi hesabı.
Evet, güzel, doğru. Güzel abi işte, ne güzel ya. Şahane.
Hababam güm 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 diye bir paylaşım yapmış ve sıfır biri e, maç skorunu da etiketlemiş Çağlar'la birlikte. Evet, böyle takılmalar oluyor derbi maçlardan sonra.
Icardi, Icardi'yi gördün mü maçta hiç?
Hocam topu alamadı ki adama, topu indiremediler.
Ondan bahsediyorum sana. Gördün mü? Top gelmedi.
Hiç yok, yok. Sen onu buluşturursan o cezayı keser.
Top gelmedi.
E buluşturamıyorsun.
Hiç buluşturamadı.
Hiç. Ya bir kere adama top gönderilmez mi?
Peki kenardan niye hakim olamadı takıma?
Ben onu da anlamadım.
Hocam.
Ziyech yok. Orta saha yok. Yani
E şimdi Okan'a, şimdi Okan'a şöyle diyorlar.
savunmada Nelson riskli işler yaptı.
Çok başarılı, çok başarılı. E tamam da bu kadroyla başarılı. Bak bir şey söylüyordum hocam başından beri ya. İsmail de başarısız, Okan da başarısız.
Ya da hocam şöyle söyleyeyim sana.
Niye?
doksan evet.
Niye? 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 Sen bu kadroyu, bu kadroları Avrupa için yaptınız. Hadi Şampiyonlar Ligi'nden gittin. E Kupa ikiden de gittin Okan. Türkiye Ligi için kurulmadı bu kadro. Bu kadar şey masraf. Onun için ben Okan'ı da başarılı bulmuyorum diye söylüyorum. Şampiyon da olabilirsin ya. O önemli değil benim için. Beş yıldız da takabilirsin. Ben başka işten bakıyorum. Bir yerde ticari de bakıyorum hocam.
Hocam bir yani şöyle mesela İsmail Kartal biz dahil biz de çok eleştirdik ama e, şu anda o da doksan altı puanda. Okan Buruk da yere göğe sığdırılamayan Okan Buruk da doksan dokuz puanda. Yani böyle bir görüntü var. Ha ama sezonun sonunda kimin kaç puan olduğu değil, şampiyonluk kupasını kimin aldığına bakılıyor. Bizde bu ikinci runner-up olayı yok.
Hocam biri çok başarılı, biri başarısız diyorlar. İsmail hakikaten başarısız. Hakikaten. Bence.
Forma adaleti sezon içinde olmadığı için.
Ama Okan da çok başarılı değil. Bence değil. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak yine tekrar ediyorum. Fenerbahçe Galatasaray takımlarına, Fenerbahçe Galatasaray takımlarına İstanbul'da oynadıkları maçlarda, ağır ağır söylüyorum. İstanbul'da oynadıkları maçlarda Fener Stadında ve Galatasaray Stadında hiçbir hakem aleyhine düdük çalamaz. Hiçbir hakem aleyhine düdük çalamaz. Lehine çalar da aleyhine çalma şansları yok.
Çaldılar hocam, çaldılar ya.
E peki Fenerbahçe bu maça gelene kadar Trabzon'a üç puan, İstanbulspor'a iki puan, bir, iki,
Yok İstanbulspor değil, şeye e, Alanya'yla kimdi?
dört puan.
E, maçları karıştırdım.
iki iki dört puan. İçeride ya dört.
Sivas mıydı ya? Yok. Sivas deplasman.
Trabzon'da üç yedi puan. Sen yedi puan vermesen bugün bu maça çıksan bir puan öndeydin. Ve bu maça çıktığında maçı alsan ve bu maça çıktığında bir puan öndeydin.
Ha Samsun, Samsun maçı. Samsun maçı.
Ve bu maçı alsan ligi şampiyon bitirecek.
Bitmişti şu anda.
Onun için bana kimse yok işte abu babu demesin abi babu babu. Fenerbahçe teknik direktörü kendine baksın. İçeride verdiği puanlarla bu hale geldi lig. Galatasaray vermedi içeride puan. Öyle olduğu halde bak nereye geldiler. Ben iki teknik adamı da başarısız buluyorum abi. Ellerindeki kadroya göre. Bu kadrolar bende de olsa ben de o kadar.
E tabi bu ligin, bu ligin, bu ligin üzerinde iki teknik adamın da elindeki malzeme.
Kusura bakmayın ha. Benim fikrim bak bu maç için söylemiyorum bunu.
O ayrı.
Evvel söylediğim için bugün de söylüyorum.
Bu maçın özelinde ama e, kabul edelim, İsmail Hoca dersini doğru çalışmış.
Evet.
Ve beni şaşırtan Okan Buruk'un hadi maç başında e, ne bileyim belki Dzeko bekliyordu. Batshuayi çıktı, o oldu, bu oldu. Szymański sahada oynadı. Bunların hepsi belki bir planı bozmuş olabilir. Ama ikinci yarıdaki hamleler de geç geldi. Yani yetmiş küsuruncu dakikada hamle bekleniyordu. Öyle geldi ikinci yarıda hamleler. Son beş dakika, on dakika. Maç gidiyor. Maç gidiyor. Mert Hakan demiş ki aslında bütün sezonun senaryosunu seyrettik. Gel gör ki on kişi bile onlardan iyi takımız. Bu sefer olmadı, kazanamadılar demiş. Bu ilk yarıdaki kırmızı kart pozisyonu ile ilgili bakacağız bütün pozisyonlara. Sizlerden birçok pozisyonla ilgili soru geliyor. Ee, onlara e, bakacağız. Konya Başkanı'nın, Konyaspor Başkanı'nın açıklamalarını veren, yollayan Fenerbahçeliler var.
Ne var?
Ee, intikamımızı o zamana kadar alacağız falan gibi açıklamalar olmuştu ya. O yüzden fazla Galatasaraylılar pardon. Herkes bir şey söylüyor hocam. Ee, oradan gelen sorular var. Pozisyonları soran var. Son dakikada Kerem'in pozisyonunu soran Galatasaraylılar var. İlk yarıdaki kırmızı kart, sarı kart bile değildi diyenler var. Hepsine bakacağız. Yani e, <laughs> ikinci bölümde hepsine bakacağız.
Hepsine bakacağız. Yani e, tabii ki böyle maçlardan sonra, bu tip derbilerden sonra pozisyonlar üzerine e, yorumlar fazla olur. Ama şunu söyleyebiliriz. Devre arasında hocayla konuştuğumuz için e, karşılaşmanın hakemi ilk yarıda ipi elinden kaçırmıştı. Erken saatte değil mi hocam? Erken vakitte kaçırdı ipi elinden. Arda kardeşler.
Birinci dakikada kaçırdı. Senden, senden, senden konuşurken söyledim.
Fazla erken dedin hocam. Evet. Evet.
Birinci dakikada şans geldi eline. Kullansaydı
Burada sarı kart gösterse usturuplu oynarlar dedin. Barış Alper'in pozisyonunda.
her pozisyonda itiraz etti futbolcular. Niye orada var, niye burada yok? Niye orada yok, niye burada var? Abi topçu öyle. Sana ne dedim? O pozisyon karttı. Verseydi bir. Bir daha verseydi iki, direksiyonu alacaktı eline. Alamadı. Sonra saçma sapan işler yaptı.
Hocam on bir sarı bir kırmızı var ya. Alamadığı maçta ortalığı kasıp kavurdu sonra.
Hocam bak.
Ayarı, dengeyi kaçırdı çünkü.
Bak. üç dört sarı karttan sonra kırmızıya dönemezsen hakem değilsin. Ortalama budur.
dört diyorsun değil mi?
üç, üç, hadi dört sarı karttan sonra kırmızıya dönemezsen hakem değilsin.
Senin hesapla, senin hesapla üçe yakın.
Ha, o zaman ya kırmızıya dönemedin ya kartlarda hatan var. Otoriteyi sağlayamadın.
Ya da sarıları yanlış gösterdin.
Otoriteyi kartla sağlayamazsın. Otoriteyi konuşarak sağla. Ama ilk başta vermeyebilirsin. Ama aynı oranda yapacaksın onları. Aynı oranda yaparsan tutarsın.
Ha, ya kartla başlangıçta ihtar edeceksin ya da kendi e, duruşunla ve oyuncularla iletişiminle diyorsun.
Evet. Ya da konuşacaksın. Ya ben bir Fener Galatasaray maçında ne yaptım biliyor musun hocam? Oyun, oyun kurallarına öyle bir şey yok oyun kurallarında.
Kalsın bu, okuyacağım.
Yardımcı hakemlere dedim ki arkadaşlar bugün çıkacağım maçı Schumacher falan oynuyor. Ee, Galatasaray'ın da kaptanı Cüneyt. Ya çok sarı karta falan girmeyeceğim. Oyunu bırakacağım. Bakalım ne olacak. Futbolcular anlarsa keyifli maç olur. Anlamazlarsa dalacağım. Hocam yirminci dakika filandı. Schumacher'le Cüneyt'i çağırdım. İkisi de yaşıyorlar.
Kaptanlar.
Kaptanlara dedim ki bakın ben bu maçı oynatacaktım. Hani fazla şey yapmayacağım. Ama dedim siz bunu anlamadınız. Şimdi artık kartlarla gireceğim deyince Cüneyt dedi ki kulakları çınlasın. Cüneyt'i çok severim. Abi onlar başlar dedi. Bak ben bir şey söylüyorum sana dedim. <laughs> Hocam ondan sonraki sürede altı sarı bir kırmızı. İlk yarı ama. Kırmızı ikinci yarı, altı sarı, ikinci yarı süt liman. Hocam şimdi anlamıyor topçu. Ya bırak işte ya oynayın ya. Şimdi hani Yani oynayın, oynayın.
Ben oynatmaya çalışırken onlar
Sen onu yaparsan ben de silah var.
anladım.
Çat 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 bitirirsin.
Bunlar dere ağzından mı bu görüntüler?
Samandıra'dan pardon. Bir dakika ya. Samandıra'dan mı bunlar? Samandıra görüntüleri. Ha tamam evet. Ee, Fenerbahçeli taraftarlar derbi galibiyetini kutluyor. Takımlarını bekleyecekler. Daha e, Fenerbahçe otobüsü ayrılmadı diye biliyorum.
Hocam bu maç, hocam bu maç, bu maç, bu netice hayır.
E, stadyumdan. Derbi tarihine geçer hocam.
Fenerbahçe'deki başkanlık seçimine tesir eder.
Onu da etkiler diyorsun.
Yüzde yüz.
Allah Allah.
Yüzde yüz diyorum sana. Hmm. Etkiler hocam. Öyle olacağı belliydi.
Aa enteresan bir şey. Beşiktaşlı da var hocam orada.
E vardır ya, ne olacak?
İlginç. Ee, Sanchez ne demişti? Sanchez'e bakıyorduk. Davinson Sanchez ne demiş? Özgür. Geliyormuş. Zor bir mücadeleydi. Maçı kendimiz zora soktuk diyor. Fenerbahçe ilk başta bekliyordu. Kontraya odaklandılar. Duran toptan ilk başta beklemiyordu. İlk başta baskı yapıyordu.
Baskı yaptılar abi.
Şeyden sonra oldu o. Bir kişi eksik kaldıktan sonra oldu bekleme. Duran toptan gol buldular. Bizim daha çok kaliteli oyuncumuz var. Rakip kaleye daha çok gidebilmeliydik. Bugün onlar kutluyor.
Şimdi Sanchez diyor ki haftaya biz...
Bugün onlar kutluyor. Haftaya biz kutlayacağız diyor.
Ya tamam kutlayacaksın da hocam karizma gitti.
Ama
Karizma çizildi abi. İlk maç berabere, ikinci maç Fener galip. Karizma gitti. Karizma gitti. Ha diyeceksin ki ulan yıl sonu şampiyonluğa bakarsın.
üzerine bir...
Ayrı ama yani bunu çok kimse unutmaz.
Yok hocam. Unutmaz.
Kaç maç sonra Fener Ali Sami Yen'de kazandı? Çocuklar baksınlar mı?
Fenerbahçe'nin galibiyeti mi? Galatasaray bu sezon ilk kez yeniliyor evinde.
Kaç maç sonra Fener Galatasaray? Ne kadar maç?
Bu statta Fenerbahçe kaç yıl aradan sonra kazanıyor?
Evet.
Bir baksın. Mert Hakan inanılmaz bir oyun oynadı, oynadık. İnanılmaz karakter gösterdik. Dört yıldır olduğu gibi yine bana saldıracaklar. Bizim tarafımızdan bunu satın alanlar olacak. Üzerimize gelecekler. Ben burada olurum olmam hiç önemli değil diyor. Peki Mert ya bir şey söyleyeceğim. Yani Fenerbahçeliler de bana saldıracaktır diyor. Peki hiç öz eleştiri yapıyor mu acaba?
Hocam o çocuk, o çocuğun
Tabii ki biz şey demiyoruz. Gerçekten cansiperhane mücadele ediyor, inanç koyuyor, sahaya varını yoğunu koymaya çalışıyor. Ama bazen öz eleştiri yapıyor mu? Bir dışarıdan kendisine de bakıyor mu? Yani hep mi başkaları hatalı? Kendisinin de hatalı olduğu yerler var mı acaba? Buna bakabilmek çok değerli bir şey.
yoktur ya. Yoktur. Ama enteresan bir cümle var sonunda.
Yaşananları görüyorsunuz. Fenerbahçe birlikte olmazsa başaramaz.
Enteresan bir cümle var sonunda.
Buraya gelen taraftar bizi inanılmaz destekledi. Bütün maç onların sesini duyduk. Onlardan Allah razı olsun. Başkanımız devre arası bizi aradı.
Ya.
Oo, inanılmaz bir destek konuşması oldu. Ona armağan olsun diyor. Çok önemli, ilginç.
Hocam bak nereye geliyor iş.
E, iki bin yirmi birde üç yıl önce, Kasım iki bin yirmi birde Fenerbahçe burada kazanmış. üç yıl önce kazanmış.
Şey enteresan ya, devre arasında başkanımız aradı, bize büyük moral verdi, destek konuşması yaptı diyor.
Hocam ben bunu okumadan sana bir şey söyledim. Ben bunu okumadan sana bir şey söyledim. Hocam bu işler böyledir.
Evet.
Şimdi herkes şapkayı önüne koyacak. <laughs>
Hocam ya işte o zaman da aklınız neredeydi diye soranlar olur. Bu saate kadar. Değil mi?
Hocam herkes bir önüne koyacak şapkayı.
Evet. Çok yıprandık bu sezon. Bir camia nasıl mücadele eder gösterdik. Bir oyuncu grubu daha ne kadar karakter gösterebilir? Sonu şampiyonluk olur olmaz.
Ya iyi de Mert Hakan sen ne anlatıyorsun ya?
Ama bu takım şampiyonluğu hak ettiğini gösterdi diyor.
Trabzon'a içeride yenildin. İçeride iki takıma dört puan verdin ya. O zaman niye konuşmuyorsun Mert Hakan? Siz içeride şampiyonluğu kaybettiniz. Mert Hakan bana ne anlatıyorsun? Şimdi bana anlattıkların La Fontaine'den masallar. Trabzon'a yenildin. İçeride iki takıma dört puan verdin. Mert Hakan o zaman neredeydin? Niye konuşmuyorsun?
İttifaklar vardı diyor.
Ya bıraksınlar o işi. Abi ittifak falan olmaz. Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a iç sahada hiçbir hakem, hiç kimse bir şey yapamaz. Bana anlatmasın Mert Hakan. Dışarıda yapabilirler. İçeride yapamazlar abi. Sen ne diyorsun ya Mert Hakan?
Bu tarafta e, Samandıra'da Sarı lacivertli taraftarın galibiyet coşkusu. Galatasaraylı taraftarlar şampiyonluk kutlamak için Rams Park'a giden sarı kırmızılı taraftarlar stadyumu üzgün terk ediyor. Yani bu hocam şimdi düşünsene bugün buradan e, yani benim bir bildiğim insan yirmi küsur bin lira para vererek bilet aldı ya.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Kara borsadan.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç?
Söyle hocam.
Kaç?
yirmi küsur.
Ne?
Bin eurolar falan varmış. Yüz binlerden falan bahsedenler var. Bilmiyorum, o kadar da değildir herhalde de.
Hocam benim arkadaşım bir ülkeden geldi.
Evet hocam.
Çocuklarına biner eurodan bilet aldı.
Tabii tabii.
Ama bilet nereden geldi biliyor musun? Çünkü bilet satışı açılıyor hemen kapanıyor otuz saniyede.
Tabii o zaten çok çabuk bitti.
Bilet nereden alındı biliyor musun?
Nereden hocam?
Hollanda'dan.
Nasıl oluyor ki o?
Hollanda'dan. Hollanda'yı arıyorsun.
Dernekler...
Hollanda'dan sana Ender, Hollanda'dan sana liste geliyor, liste, liste.
Kim konuşuyor? Bir dakika, Adnan Polat konuşuyormuş. Bakalım madem.